Survivor 2020'nin canlı olarak yayınlanan 132. bölümünde açıklama yapan Acun Ilıcalı, Survivor'ın İstanbul'daki büyük finalinin İstanbul Galataport'ta yapılacağını açıkladı. Pekala, Galataport nerededir ve nasıl gidilir? Şimdi bunları inceleyelim. Evet, şu anda ekranda Galataport ve Beyoğlu çevresindeki popüler mekanlar ve popüler yerleri görmektesiniz. Galataport'a gitmek için en yakın pekala duraklar nerededir diye merak ediyorsanız şu anda Galataport'a giden en yakın durakları görmektesiniz. Pekala hangi otobüsler, hangi tren hatları, hangi metro hatları ve vapur hatlarını merak ediyorsanız şu anda da onları gösteriyorum sizlere. Evet, hangi vapur duraklarından pekala Galataport'a gidebiliriz? Kadıköy şehir hatları, Bostancı şehir hatları, Eyüp, Eminönü hatlarından Galataport'a geçebiliriz. Evet, şu anda da metro ile nasıl gidebileceğimizi görmektesiniz arkadaşlar. Ve en son olarak da otobüs hatlarıyla nasıl gidebileceğimizi ekrana taşıdım. Farklı noktalardan Galataport'a otobüslerle nasıl gidebileceğinizin listesi buralarda bulunmaktadır. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.